Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Brawl Stars oynayacağız. O zaman geçelim. Bu arada Star hediyesi açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Ender, Ender, Ender. Geç. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. O zaman oyunumuza başlayalım ve geçelim. Ha bu arada kulübüme katılmak isteyenler gelebilir. Kulübün adı bu. Böyle göstereyim. Neyse biz oyunumuza geçelim. O zaman oyuna başlayalım. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Evet, rakipler böyle. Çok oynamayacağım. Bir 5 tur falan oynayacağım. Ya çünkü videolarım gerçekten hiç izlenmiyor. Mesela bir Roblox videosu çekmiştim. Ya pek iyi olmamıştı ama hiç izlenmemişti. Bu arada öldüm. Of, gol yedik. Biraz internetim kötü. O yüzden çok iyi oynayamıyorum. Oynayamıyorum. Oo, bu Rico çok toksik. Çok toksik. Midir? Toksik mi ne işte? Evet, oyunumuz devam ediyor. Yanlışlıkla vurdu. Evet, ilk maçı kaybettik galiba. <laughs> Oho, Rico çok feci. Hemen Rico hile yaptı. Eksi 5 yedim. Neyse başka bir karakterle oynayalım. Başka başka karakterlerle oynayacağım. Gus'la oynayalım. O iki tane gümüş ve ikisi de altın. Ay altın diyorum. Elmas bir. Abi Emz yürü git ya. Of. Ya gitme ya. Mortis oynamayı bilmiyor.
Abi pek iyi oynayamıyorum ama yani takımdaki kişiler de çok kötü. Ya Crow yani iyi oynadı ama hep öldü sanki ya. Hiç onu şey görmedim. Hadi Crow, al şunları be. Evet, top bende ve gole gidiyorum ve gol. 1-0. Coin at you. Yani benim adım It's Coin at you. O ismi neden koyduğumu bilmiyorum. Ama havalı bir isme benziyor. Havalı bir isim gibi düşündüm.
This place is scary.
Ah. Of, öldüm. Evet. Hadi ikinci golü ben atayım.
I will haunt you.
Atalım. Neyse, maç devam ediyor.
Here we go again.
Hala 1-0. Benim sayemde. Benim attığım golle. Hayır ya.
Gonna get you.
Of. Ben ne kaçırdım ya. Aa, ulti, hayır ya. Mortis var ya. Of. Attı. Çok kötü bir gol kaçırmış olsam da iyi bir gol attım. Neyse, başka bir karakter alalım şimdi de. Sevdiğim karakterlerden alacağım. Brock alacağım. En çok oynadığım karakterlerden alacağım. Oynayacağım onlarla. Evet, botlar geldi. Kostümleri de yok. Aşamalıda da hiç oynamamışlar. Colt, ne yapıyorsun? Şimdi botlardan biz gol mü yiyeceğiz gerçekten yani? Kötü oldu bu. Hemen ölmeseydim. Topa neden atladım ki? Sakın botlara yenilmeyelim ha. Vallahi gülerim yani. Oha. Hiç eğlenceli değildi. Dislike.
Bakalım 5 efsanevi olmuş mu? Etkinlikte. Bugün 20 Haziran ama hala açılmadı. Nasıl 5 efsanevi değil? Anlamadım. Neyse Brock da. Ya şimdi Lou alayım o zaman, biraz sınırı aşalım. Hamburgerci Lou. <laughs> Yine botlar geldi. Evet. Eyvah. Direkt öldüm. Bu Griff bot olsa bile çok feci. Hayır. Yani uzaklaştırdım en azından. Abi topu uzaklaştırmayı bilmiyor musun? Abi nasıl yürüyorlar? Neyse maç devam. Bir gol atsak iyi olacak ama bizimkiler oynamayı bilmiyor. Of Mandy ya, sal ya. Griff, Griff, Griff. Bu Griff çok feci ya. Şu ultiyi basarız. Evet. Koş, at o golü. At. Gole gidiyorum. Hadi yaparım bunu. Atarım bu golü ve attım. Yes. 1-1. Kazanacağız. İnanıyorum bu maçı kazanacağımıza. Hadi. Çok iyi. Gel. Ver. El Primo ve gol. Kazandık. Evet. Kolaydı. Öyle ilk başta o golü yediğimizde zorlandık ama sonra kolay. Onun şeyini alayım. Şeyde. Ya, Louis ile çok oynamıyorum ama çok seviyorum. Şimdi Squeak alacağım. Gizemlilerle devam. Squeak'ı çok en sevdiğim karakter gördüğünüz üzere. 2-3 maç daha yapıp videoyu bitiririm. O rakipler zor bu sefer. Evet, devam. Oo.
Max ne yapıyorsun sen? Ne? Oha ama ya. Tek başıma gol atmaya çalışıyorum. Çok garip. Abi oha. Ne gol yedik ya. Abi kazandım. Bir daha kazandığım karakterlerle oynayacağım valla. Yani olmuyor çünkü. Artık karakter değiştirmiyorum. Devam edelim. Abi ölüyorlar ya. Of ya. Evet, maç devam. Brock'a gittik. <laughs> Hep like atıyorum çünkü 5 efsanevi şey var ya. O 5 olsun yani. 4 ucunda artık. Yani pek benim faydam da olmaz ama olsun olacaksa. At o golü be. Max ne yapıyorsun ya? Abi iyi oyuncu ya da hep kötü oyuncular nasıl denk geliyor? Hiç anlamadım. İmkanı yok. İmkansız. Hadi bakalım bu sefer de kimle? Colt. Colt'u çok severim. Evet. Colt'la bir maç. Sonra bir maç daha yaparım. O son maçım olur. Videoyu bitiririm. Evet. Evet. Rakipler iyiye benzemiyor. Tamam, biz yeneriz bu maçı ve ilk gol adı garip olan bir kişiden geldi. Adı neyse artık. Barley'e ölen ilk Colt ben olmalıyım. <laughs> Yendik. Kolay bir maçtı.
Neyse, aynı karakterlerle olmayacağım. Karakter seçeceğim bir tane. Hangi karakter? Tamam, iki ya da Surge'ü seçelim hadi. Evet, botlar yine denk geldi. Maçı alırız diye düşünüyorum. Piper. Abi Jessie oynamayı biliyor mu? Colt bitir. Abi ne yaptı acaba orada? Nasıl ölmeyi başardı? O golü nasıl atamadı acaba? Merak ediyorum. Sadece merak ediyorum yani. Surge. 50 Primo. Colt. Yürü yürü yürü. Surge biraz yavaş geliyor bana gözüme. Yani böyle sanki yavaş bir karakter. Ver. Abi Colt ver ver. Ha şükür atabildi. Bak bu El Primo beni sinir ediyor. Sakın yeme o golü. Tamam, çok iyi. Ne yapıyorsun? Colt. Abi nasıl öldüm ya? Gerçekten. Ve gol, maç bitti. <laughs> Evet, bu da kolay bir maçtı. Ve son maçımı şimdi oynayacağım. Son maçta da en az kupa hangisi ona bakayım. En çok kupa. En az Barley ile oynayacağım o zaman. Evet.
Yani kolay rakiplere benziyorlar. Barley'de ben çok kötüyüm de. Hiç oynamıyorum. Yani Barley'i ayrıca ben sevmiyorum. Kötü olmamdan değil de sevmiyorum. Çok zor oynanan bir karakter. Dynamike daha iyi yani. Mesela Dynamike'ı çok seviyorum. Evet, bu arada gol 1-0 öndeyiz. Evet. Ve gole gidiyoruz. Yine. Buraya. Evet, devam ediyor oyun. Ve oyunu bitirdim. Hemen geçtim. Evet. Bugünlük bu kadar olsun. Şimdilik herkese görüşürüz. İyi eğlenceler.